Oldu. Bugün bizim Maltepe'de Anlat İstanbul adı, adı altında bir programımız var. Bunun amacı on sekiz mahallede mahalle bazlı çalışma yapıyoruz. Genel merkezimizin üst düzey yöneticileri, milletvekillerimiz ve il teşkilatımızla beraber yerel teşkilatımız dahil oluyorlar. üç yüz kişilik yaklaşık bir e, grupla on sekiz mahalleye bölünen bir heyet çalışmamız olacak. Dün Beyoğlu'ndaydık, ondan önce Üsküdar'daydık, ondan önce e, farklı ilçelerdeydik. Her hafta sonu üç tane ilçede bu programı yapıyoruz. Haziran sonunda da tamamlanacak bu. Buradaki amaç ne? Kapı siyasetini biz geri getiriyoruz tekrar. Bu program bittikten sonra Genel Başkanımızın başlattığı, hazırladığı bir program var. Kapı siyaseti. Orada da farklı gruplar çalışma yapıyor. Direkt sokak bazlı olacak. Kapı siyaseti olacak. Buradaki amacımız ne? İstanbul'u anlatacak, biz dinleyeceğiz. Bunu raporlama yapıp Sayın Genel Başkanımıza sunuyoruz. Genel Başkanımıza gündem olarak kamuoyuyla bunu grup toplantılarında paylaşıyor. Sayın vekillerimize mecliste e, önemli olan konularda önerge olarak da sunuyorlar. Tabii ki sunduğumuz önergeler e, iktidarın ve e, destekçisi diğer siyasi partinin katkılarıyla hep iptal oluyor. Ama bizim önerge vermemiz onları yıpratıyor. Onlar kendi ağzından bir takım çözümler üreterek bizim söylediğimiz önergeleri, verdiğimiz çözümleri de çözüm olarak da sunmaya çalışıyorlar kendi bazlarında. Doğru mu vekilim? Ama yol göstericisi kim? İyi Parti oldu. İyi Parti'nin Türk siyasi tarihine girmesi siyasette hem siyaset dilini değiştirdi. Genel Başkanımızın katkı ve e, izlediği yirmi yedi yıllık siyasi tecrübesiyle. Bir de siyasi hareket geldi. Bizden sonra bakın o kadar çok siyasi parti birdenbire kurulmaya başlandı ki tamamıyla e, demokrasiye güven sağlandı. E, demokrasiye hamle yapmak isteyen, güvenin kaybeden seçmen vatandaşımızın yeniden veli nimet olduğu, seçmenin bu iradeyi seçip ve sorgulaması gereken kişiler olduğunu hatırlatmaya çalışıyor Sayın Genel Başkanımız ve çalışma arkadaşları bizler. Böyle bir program bazında bugün Maltepe'deyiz. Sayın e, vekillerimizi de biz öncelikle misafir ettik. Burası da e, farklı bir yaşam alanı. Yani Maltepe'nin bir kesimini de burası e, şey yapıyor, temsil ediyor. Ciddi potansiyel var. Hem sizlerle tanıştırmak istedik. Ee, siyasi gündem değerlendirmesi, İyi Parti ile ilgili sorularınız varsa parti programımızla ilgili direkt üst düzey yöneticilerimizden bunu dinlemenizi istedik. Bu vesileyle de buradayız. Biraz sonra kalkıp kendi programımıza geçeceğiz. Yukarı Seyit arasında heyetimiz orada. Oradan da mahallelere dağılacağız.